Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh sevgili dostlarım. İmam-ı Nevevi Hazretlerinin 40 Hadis adlı kitabının okumaya devam ediyoruz. 33 nolu hadise geldik. Bu hadis-i şerifi inşallah bu akşam okuyup anlamaya çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni ve elhikna bis salihin. Amin. Sevgili dostlarım, bu hadis-i şerif metnini önce okuyalım. Euzu billah, bismillah. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma. İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan, Allah kendilerinden razı olsun, rivayet edilen bir hadis-i şerif. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Lev yu'ta ennâsu bida'vahum. İnsanlara iddia ettikleri için istedikleri şey verilmiş olsa, insanlara iddia ettikleri, yani iddia etmiş olduklarından dolayı istedikleri şey verilmiş olsa, ledda'a ricalun emvale kavmin ve dima'ehum. Yani o durumda çoğu kimse başkalarının mallarını ve kanlarını iddia eder. Yani insanlara iddia ettikleri için istedikleri verilse çoğu kimse başkalarının mallarını ve canlarını iddia eder. Lakinil beyyinetu alel müdde'i, ancak davanın ispatı için delil getirmek iddia edenin üzerine gerekir. Efendim, vel yeminu alel müddaa aleyhi. İspat edemediği takdirde yemin ederek davayı reddetmekte davalıya, yani inkar edene aittir. Bu şimdi Ne hadisi? Bu İslam hukukunun bir temel kaidesi. Peygamber Efendimiz bunu söylemiş ve uygulamış. Yani bu neyle ilgili hocam? Bu mahkemelerle ilgili. Yani mahkemeleşmeyle alakalı bir hadis-i şerif. Şimdi İslam hukukunun işte birçok branşları var malum. Efendim evlilik, boşanma, miras, öldürme, cezalar vesaire vesaire, miras gibi birçok konu var. Ve bu konularda biliyorsunuz insanlar mahkemeleşiyorlar. Yani da mahkeme olunca da dava eden birisi oluyor. Bir de davacı oluyor. Hakim bu ikisinin delillerini dinleyerek efendim bir konuda karar veriyor ve onun verdiği karara göre hüküm uygulanıyor. Yani bu devletlerin hukuk sistemi. Yani efendim her zaman adalet tesis ediliyor mu? Her zaman da tam adalet mümkün olmuyor. Ama neticede bu bir sistem ve bu efendim insanlar hepimiz bazen mahkemeleşmeye ihtiyaç duyabiliriz. Şimdi bu mahkemeleşmenin nasıl olacağıyla alakalı bir şey bu. Şimdi sevgili dostlar, bu hadis-i şerif İslam hukukunun temel taşlarından bir tanesi kabul edilmiş. Yani temel taşlarından bir tanesi kabul edilmiş. Ne demek bu? Yani levyuta ennâsu bidavahum. Yani insanlar iddia ettikleri şey kendilerine hemen verilse işte insanlardan bir kısmı efendim diğer insanların mallarına ve canlarına iddia eder. Onları haksız yere alırlardı manasına geliyor bu. Yani ne demek şimdi? Mesela örnek verelim. Diyelim ki bir arazi davası var ve sizin araziniz var. Bir araziniz var. Bir başka şahıs çıkıyor geliyor. Efendim mahkemeye başvuruyor ve diyor ki işte falanca falanca sebeple bu arazi aslında bu adamın değil benim diyor. Bu tarla benim diyor. Bu tarla benim diyor. Şimdi Bu durumda ne olacak? Şimdi bir bu tarla benim demesi, bu mal benim demesiyle, yemin etmesiyle efendim bu iddia eden, yani dava açan, davacı kişi efendim dava açılan kişiden, yani malın hukuken sahibi gözüken insandan bu sadece iddia etmekle, bu şekilde yemin etmekle ne yapamaz? O malı elde edemez. Ne yapması lazım peki bunun? Efendim ne getirmesi lazım? Beyyine getirmesi lazım. Peki beyyine nedir? İslam hukukuna göre beyyine şahitliktir. Yani şahitliktir. Yani buna şahit getirmesi lazım. Yani demesi iki kişi en az, iki tane erkek şahit İslam hukukuna göre getirmesi lazım. Yani o şahitler de bunun dediğini efendim teyit etmesi lazım. Mesela eğer böyle getiremezse iki tane şahit getiremezse bu sefer davalı olan, dava edilen kişi, yani malın sahibi gözüken kişi ne yapacak? Diyecek ki o beyyine getiremediğine göre o zaman yemin edecek. Yemin edecek ki bu benim malımdır. O adamın dediği yanlıştır diye yemin edecek. Hakim o zaman efendim davalının lehinde, davacının aleyhinde ne yapmış olur? Bir hüküm vermiş olur. Şimdi eğer böyle olmasaydı, yani mesela ben gittim mahkemeye başvurdum. Dedim ki şu adam, işte şu adamın şu şeyi bana aittir desem mesela, yemin etsem ve beyine getirmek, yani şahit delil getirmek zorunda olmasam, o zaman herkes birbirinin malına, canına burada söylendiği gibi gider, sarkıntılık ederdi, çökerdi yani kaba tabirle çökerdi. Bunu tabii İslam hukukunun engellemesi lazım. Mesela beyine şahitlik. Mesela şahitlikte de olay sırasında görme esası var. Diyelim ki zina bir kişinin zina ettiğini gördü. Birisi iddia etti. O olay sırasında gören 4 tane erkek şahit lazım ispat etmesi için. 3 olsa yetmez. 2 olsa yetmez. Efendim 4 kişi onu o kötü fiil işlerken görmesi lazım ki efendim ne olsun? Bu iddia edenin iddiasını hakim kabul etsin. Ayet-i kerimede geçiyor. Erba'a şuhed, erbaate şuheda, yani bu konuda 4 tane şahit lazım. Başka konularda 2 olabilir ama burada 4 şahit lazım.
Bu da tabii Allah-u Teala'nın burada bir hikmeti var. Bu kötü fiilleri Allah-u Teala yayılmasını, duyulmasını istemediği için böyle bir kural koymuş. Yani Allahu alem. Çünkü böyle bir mesela muhsan bir kadına, yani iffet sahibi, namuslu bir kadına zina etti diye iftira ederse bir insan ve 4 tane şahit de getiremezse kendisine 80 tane kırbaç, 80 sopa ceza verilir. Yani o da ayette geçiyor. Mesela diyelim ki öldürme, hırsızlık, içki içme gibi konularda, bu iftiralarda, yani bu iddialarda, yani birisi bir adamı öldürdü, işte bir adam hırsızlık yaptı filan, bunlarda 2 tane erkek şahit gerekir. Yani falancanın malı çalındı, ortadan kayboldu. Birisi de çıkıyor diyor ki bunu şu çaldı diyor. O çaldı diye adama hırsızlık hükmü vermek için hakim 2 tane şahit ister. 2 tane erkek şahit ister. Çalma sırasında gören 2 şahit ister. Bunun gibi satışta, borçta, icarede ve benzeri konularda 2 tane erkek şahit gerekir sevgili dostlar. Ama mesela sadece kadınların bilebileceği, muttali olabileceği süt emzirme, doğum ve benzeri gibi kadınların bilebileceği konularda kadınların şahitliği kabul edilir. Mesela bir örnek vereyim size. Ukbe bin Haris radıyallahu anh, peygamberimizin sahabisinden Ukbe bin Haris radıyallahu anh hadis-i şerifte anlatıyor. Diyor ki ben diyor bir kadınla evlendim diyor. Bir kadınla evlendim diyor. Sonra diyor siyahi bir kadın, yaşlı kadın çıktı geldi diyor. Dikkat ediniz. Bir kadınla evlenmiş sahabi Ukbe bin Haris radıyallahu anh bir kadınla evlenmiş, nikah kıymış. Ondan sonra bunu duyan kadın, bir başka siyahi kadın çıkmış gelmiş ve demiş ki ben demiş hem seni hem seni emzirdim demiş. Biliyorsunuz o zaman süt anne tutma parayla çok meşhurdu. Seni de seni de emzirdim demiş. Böyle bir iddiada bulunmuş kadın. Ondan sonra tabii böyle emzirdin deyince bu sefer biliyorsunuz süt kardeşlerin, aynı anneden süt emmiş olan insanların aralarında kardeşlik hukuku doğuyor. Yani birbiriyle evlenmeleri yasak hale geliyor biliyorsunuz. Normal kardeş gibi oluyorlar yani süt kardeşler. Bir işte ne diyoruz ona biz? Mahrem oluyorlar yani. Mahrem yani namahrem, mahrem oluyorlar. Yani ne demek? Yani evlenmeleri yasak hale geliyor. Kardeş statüsüne geliyorlar. Ama demek ki bu Ukbe bin Haris'in evlendiği kadın, efendim evlendiği kadın böyle aralarında bir süt kardeşlik münasebeti olduğunu bilmiyormuş. Bu siyahi kadının dediğini, iddiasını Peygamber Efendimiz'e gitmiş, Ukbe bin Haris söylemiş. Demiş ki bu kadın böyle bir saçma iddiada bulunuyor. Aslı astarı yok bunun. Yani kafasına göre söylüyor filan diye Ukbe bin Haris kabul etmek istememiş. Ama Peygamberimiz Ukbe bin Haris'i efendim dinlememiş. Yani böyle onu onaylamayacak şekilde susmuş. Peygamber Efendimiz'e Ukbe bin Haris bir daha sorunca, bu kadının şeyini bir daha sorunca, Peygamberimizden böyle bir istediği tepkiyi alamayınca Peygamberimiz o zaman demiş ki o kadını bırak demiş. O kadını bırak demiş. Yani şimdi buradaki hadisede görüyorsunuz iki tane şahit de istemiyor. Bir tane kadın şahit Peygamberimiz kabul ediyor ve Ukbe bin Haris diyor ki ben o kadından boşandım. Yani o evlendiğim kadını boşadım. Çünkü Peygamberimiz o siyahi kadının iddiasını efendim kabul etmiş oluyor. Bunlar süt kardeş diye artık boşanmış oluyor sevgili dostlar. Tabi burada bu İslam hukukunun çok güzel bir şeyi bu. Özelliği diyelim. Yani bu bizim hukukumuzda da var biliyorsun. Yani normal hukuklarda da yani sen herhangi bir mahkemede gitsen bu evrensel bir kuraldır. Yani işte bir şey iddia etsen, desen ki şu adamın şu arabası bana ait desen, efendim şu şunu benden aldı desen, ne bileyim efendim şöyle bir şey gördüm bu hırsızlık yaptı desen vesaire. Yani birisine karşı herhangi bir iddiada bulunsan, mahkemeleşsen o zaman senin şahit getirmen gerekir. Kim görmüş? Görmediyse mahkemede yok hükmündedir yani. Görmemiş, şahidin yok. Bir tek sen görmüşsün. Bir tek senin görmenle olmaz. Yani öyle olsaydı o zaman çok büyük hukuksuzluklar, haksızlıklar doğabilirdi. Yani bir adama, masum bir adama suç isnat etmek için efendim mutlaka delil olması lazım, mutlaka tanık olması lazım, mutlaka işin sağlam olması lazım. Hele hele bu işte öldürme, adam işte içki içme, ne bileyim işte İslam hukukunun yasakladığı şeyleri başkaları hakkında bu böyledir diye iddiada bulunmak hiç uygun bir şey değildir sevgili dostlarım. Şimdi buradan ben biraz zihnimizi yani bu hadis üzerinde yoğunlaştırarak bak konuyu başka bir yere de getirip onu da size hatırlatmak istiyorum. O da şudur ki sevgili dostlarım, Biz burada diyor ki Peygamber Efendimiz, yani bir insana delil olmadan bir suç isnat etme işte demek istiyor. Biz şimdi bu sosyal medyada bu suçu çok işliyoruz. Yani bu suçu çok işliyoruz. Mesela birisi efendim Twitter'dan bir iddiada bulunuyor. Bir şahısla alakalı, bir grupla alakalı, ne bileyim bir cemaatle alakalı, insan topluluğuyla alakalı vesaire vesaire bir iddiada bulunuyor Twitter'dan veya işte başka sosyal medya mecralarından. Onun ardına efendim bir sürü insan yorum yapıyor. Bir sürü insan ardına yorumlar yapıyor, katıyor. Vay gördün mü, vay şöyle mi, vay böyle mi diye yapıyor. Bunu biz de yapıyoruz. Demek ki sevgili dostlar, bu çok büyük bir haksızlık. Bu çok büyük bir haksızlık, çok büyük bir günah, çok büyük bir günah. İftira atmış oluyoruz çünkü. İftira atmış oluyoruz. Yani o her kim bunu söylediyse önce o haberin doğruluğunu teyit etmemiz gerekiyor. O haberin doğruluğunu teyit etmemiz gerekiyor. Gerçekten böyle mi işte? İşte falanca diyor belgede gördüm ben, şu şöyle olmuş böyle olmuş diyor filan. Ondan sonra biz de ona hiçbir şekilde senin delilin nedir? O belgeyi bize göster. O işte bunu ispatla diye sorma ihtiyacı duymadan, özellikle mesela bu bizim sevmediğimiz bir şahıssa, bu bizim mensubu olmadığımız, düşman olduğumuz, hoşumuza gitmeyen bir gruba ait, bir partiye ait, bir cemaate ait falan bir şeyse diyelim ki, o zaman bunun üzerine balıklama, atlama ihtiyacı hissediyor, durumunda kalıyoruz. Sevgili dostlarım, sevmesek de, düşmanımız da olsa, kafir de olsa, münafık da olsa, efendim azılı katil de olsa, bir Müslümana yakışan şey efendim bir haberin doğruluğunu teyit etmeden, özellikle insanların haysiyetine, izzetine, şerefine efendim dokunan herhangi bir şeyi efendim teyit etmeden böyle şeylere girmemek lazım. Böyle haberlere inanmamak lazım. Hele hele kötü bir şeyse bunu efendim alıp böyle başkalarına göndermek suretiyle onaylamamak lazım.
Başkalarına göndermek suretiyle onaylamamak lazım. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. İslam hukukundan bahsediyoruz. İslam hukukunda seddi zerai diye bir prensip var. Seddi zerai. İşte bu zinada gördüğümüz gibi mesela diğer konularda efendim iki tane şahit yetiyor da bir insana zina etti dediğin zaman neden yetmiyor iki tane şahit? Üç tane şahit olsa olmaz mı? Olmuyor diyor. Yani dörde çıkarıyor, işi zorlaştırıyor. Bunun sebebi seddi zerai prensibi. Yani böyle büyük günahları efendim toplumda yayılmasını İslam hukuku Allahu Teala istemiyor sevgili dostlar. Dolayısıyla kötü olan haberleri, insanları kötüleyen haberleri doğru bile olsalar, bakın hani demin başka bir şey söylüyordum, şimdi daha da ileri götürüyorum. Doğru bile olsalar alıp yaymamak lazım. Bir Müslümana yakışan şey budur. Alıp yaymamak lazım. Mesela düşünün ki hani velev ki o adam, o kadın yani o işi yapmış olsunlar. Yüz kızartıcı bir iş olabilir veya söylenmesini istemedikleri bir şey yapmış olabilirler. Velev ki yapsınlar onu. Yani velev ki biz teyit ettik ki gerçekten öyle olmuş. Bu adamlar bunu yapmışlar. Ama düşünün ki sevgili dostlar, bizim başımıza gelse, bizim sevdiklerimizin başına gelse o zaman nasıl düşünürüz? O zaman nasıl korumacı bir tavır alırız? Düşmanımıza da böyle düşünmemiz lazım. Çünkü insanların izzeti, haysiyeti, efendim dignity diyorlar İngilizler. Yani dignity'si, yani izzeti nefsi, haysiyeti bir insan. Bir insan haysiyetiyle yaşar. O çok önemli bir şey yani. Yani bizim kırdığımız, üzdüğümüz, işte vay şerefsiz böyle yapmış, vay namussuz böyle yapmış diye sosyal medyadan yaydığımız, kötülüğünü yaydığımız insanların da çocukları var, sevdikleri var, eşleri var, dostları var, sosyal çevreleri var. Yani onların yüzü kızaracak. Onun için bu türde şeyleri, iddiaları doğru bile olsa yaymak efendim gerçekten çok büyük bir günah olsa gerek sevgili dostlarım. Yani bu sosyal medyada ben hep şu ayeti hatırlamamızın gerekli olduğunu düşünüyorum. İzâ câekum fâsikum binebe'in fetebeyyünü. Peygamber Efendimiz Allah Teala bizlere diyor ki ey müminler, fasık birisi, yani günahkar birisi, kötü niyetli birisi size bir haber getirdiği zaman mutlaka o haber doğru mu değil mi diye önce bir araştırın. Yani o haber üzerine efendim yorum yapmak, o haber üzerine eylemde bulunmak, o haberin doğruluğunu varsayıp ona göre bir şey yapmadan önce büyük küçük mutlaka önce o haberi teyit edin. Yani o haber doğru mu?
Yani böyle bir şey söylüyor ama efendim bak bakalım efendim söylediği gibi işte ben falanca yerde okudum şöyle şöyle böyle böyle filan diye söylüyor mesela. Bakacaksınız, göreceksiniz bu bir iddia mı, ispat edilmiş bir suç mu falan diye bakmakta çok büyük fayda var sevgili dostlarım. Yani yani bizim izzeti nefsimiz ne kadar bizim için önemliyse, sevdiklerimizin <clears throat> kişilikleri, haysiyetleri, şerefleri yani ne kadar önemliyse başkalarınınki de bizi sevelim sevmeyelim, başkalarınınki de aynı derecede önemlidir sevgili dostlarım. Efendim hatırlarsanız bizim yakın tarihimizde işte siyasilerimizin maalesef işte siyasilerimizin kötü durumlarını gösteren kasetlerle işte ondan sonra efendim mahrem olan şeylerini yayarak efendim bir takım siyasi neticeler elde etmeye çalışan efendim kendisine Müslüman diyen şeyler ortaya türedi. Ondan sonra bu kasetlerle nice siyasilerin haysiyeti yerle bir edildi, yerle yeksan edildi. Bunları İslam'la yan yana getirmek, bir Müslümanla yan yana getirmek bu türde işleri efendim velev ki doğru olsa, velev ki o adam o işi yapsa bile bizi hiç ilgilendirmez. Müslüman olarak bizim üzerimize düşen o hatayı efendim biliyorsak saklamak, efendim görülmesini, şuyuğunu efendim engellemek olmalıdır. Ne diyorlar? Hani bazı işler vardır ki şuyu'u vuku'undan kötü. Şuyu'u vuku'undan kötü. Yani bir adam bir kötü iş yapmış ama o kötü işi böyle kapatacaksın üstünü. Kapatacaksın. Çünkü şuyu'u yani vuku bulmasından daha çok şuyu'u daha şey. Şuyu'u daha kötü. Yani yayılması, insanların kulağına gitmesi, herkesin bunu duyması, konuşması o işin, o günahın yapılmasından daha kötü sevgili dostlar. Yani yargılamak, kötülükleri yargılamak çok kötü. Allah korusun. Allah yani bizi de yani o kötü durumlara şey yapabilir, düşürebilir. Allah korusun. Yani onu yayanları, onu yargılayanları efendim hepimiz insanız. Ayağımızı kaydırabilir. Onun için yani insanların hatalarını, kusurlarını vesaire ne yapmak lazım? Örtmek lazım. Çünkü Allah bile nice günahları affedeceğini söylüyor. Rahman olduğunu söylüyor, Rahim olduğunu söylüyor. O yüzden biz de hatalar, günahlar karşısında affedici, efendim örtücü olmalıyız. Onları yaymamalıyız. Efendim ve de bir böyle ortada doluşan kötü iddialar varsa insanlar hakkında, gruplar hakkında, partiler hakkında, ülkeler hakkında onları ihtiyatla karşılamalı. Ondan sonra teyit etmeden onlar üzerine bir eylemde asla bulunmamalı. Başkalarıyla bunu paylaşmamalı. Aa gördün mü şöyle olmuş filan dememeliyiz. Yani kolay bir şey değil. Genelde işte bu internetteki bu sosyal medya trolleri bunu yapıyorlar. Yani işte birisi bir tweet atıyor. Troll ordusu 10 kişi 15 kişi altına yorum yapıyorlar. Vay şöyle mi, vay böyle mi? Ondan sonra bir bakıyorsun ki onların da bağlantıları var. Onların da network'ündeki adamlar işin içine katılınca bir anda bakıyorsun algı operasyonu diyorlar. Yani algı operasyonu neymiş? Yani gerçek olmayan bir şey gerçek haline getiriliyor. Herkes öyle kabul ediliyor. Sonra sen 100 kere bağırsan da yok bunun hakikati budur diye belge göstersen de atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Kimse dinlemiyor seni. Kimse dinlemiyor seni. Bunlar İslami değil. Bunlar ahlaki, vicdani değil sevgili dostlar. Bir Müslümana yakışmayan işler. Bir Müslümanın işi Allah Teala'ya iyi kulluk yapmak, insanlara hizmet etmek olmalı. Bir Müslüman bu türde boş işlerle, dünyasına ahiretine faydası olmayan malayani işlerle, hatta zararı olan, başkalarına zararı olan işlerle bir Müslüman asla ve asla ilgilenmemeli sevgili dostlar diyelim ve yarım saati de doldurmuş olduk. Bir daha hadis-i şerifimizi okuyalım ve bunu özetleyerek kapatmış olalım. Levyuta ennasu, Peygamberimiz buyuruyor ki eğer insanlara bir davahum iddia ettikleri şey, iddia etmeleri üzerine efendim istedikleri verilseydi ledda'a ricalun emvale kavmin ve dima'ahum. O zaman bazı insanlar gidip ötekilerinin mallarına, canlarına çökerlerdi. Onları sahiplenirlerdi. Lakin fakat elbeyinetü delil getirmek yani şahit getirmek alel müdde'i iddia edenin üzerine farzdır. Yani onu getirmesi gerekir. Delil getirmesi gerekir. Vel yeminu delil getiremediği takdirde efendim yemin ederek davayı düşürmek de efendim davalının dava edilenin üzerinedir. Yani dava edilen delil getirmek zorunda değildir yani. Tamam mı? Dava edilen delil getirmek zorunda değildir. İşte dedi ki mesela bu adam zina etti, ben bunu gördüm dedi. Bunu cezalandır ey hakim dedi.
Demesiyle iş bitmiyor. Ne yapması lazım? 4 tane erkek şahit getirmesi lazım. Ve bu şahitlerin salih insanlar, sözüne güvenilir insanlar olması lazım. Ve o iş üzerinde Allah göstermesin onları görmüş olmaları lazım. Ben de gördüm, ben de gördüm demeleri lazım. Getiremedi, eksik getirdi. Ne olacak? Ne olacak o zaman? Öteki der ki hayır ben bunu yapmadım. Tamam, suçtan kurtulur. Bu böyledir yani. Dolayısıyla hüküm ona göre verilir. Zinada, efendim öldürmede, hırsızlıkta, satış işlerinde, borç işlerinde, icare yani efendim kiralama işlerinde durum hep böyledir sevgili dostlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cumanız şimdiden mübarek olsun. Bizlere de dualarınızda yer veriniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalınız sevgili dostlarım. Allah'a emanet olunuz.